Üniversiteden iyi kötü mezun oldun. Elinde diplomanla şimdi ne yapacağını düşünüyorsun. Öncelikle tebrikler. İşsizler Kulübü'ne hoş geldin. Farz et ki akademisyen olmak için diploma ortalaman yetersiz. Ve özel sektör... Neyse boşver, hiç bahsetmeyeyim. Memur olabilmek için ise aşılması gereken bir engel var. Ne kadar saçma bir sistem. Her dört yılda bir hayatını sil baştan başlaman lazım. Çünkü sistem seni resmen Türkiye turuna çıkarıyor. Neyse, yapacak bir şey yok. K P S S'ye hazırlanacağız ama önce sosyal hayatımı söndürmem lazım. Facebook hesabını kapat, dünyayla tüm bağlantılarını kes, manitadan ayrıl ve dershaneye yazıl. Ne kadar basit değil mi? Üstelik tüm bunlar için sıraya girip Ö S Y M'ye para da veriyorsun. Sınav soruları da ayrı bir hikaye. iki bin sekizde sorulmuş şu soruya bir bakın. Avrupa Futbol Şampiyonu. Joker hakkın kalmış mıydı lan? Bir de subliminal mesaj içeren sorular vardır. Bunun gibi mesela. Cevap anahtarı doğru yanıtın E olduğunu söylüyor ancak asıl doğru yanıt evet. Daha o kadar saçma sorular var ki bazen bu soruların nerede hazırlandığını merak ediyorum. Bu düzene bir dur denmesi gerekiyor. Böyle gelmiş ama böyle gidemez. İnsanların hayatlarıyla oynanıyor ancak
Buna sessiz kalmayacağız. Hayatların kararmasına, sevdaların yarım kalmasına, kalplerin kırılmasına, hayallerin yıkılmasına ve anaların ağlamasına daha fazla müsaade etmemeliyiz. Zaten matbaanın bize gelmesi,